Evet arkadaşlar, biz şimdi doğaya bakalım değil mi? Biz neredeyiz baba?
Uzunkum Sapanca.
Uzunkum Sapanca'dayız. Bakın izleyin. Biz her yeri göstereceğim. Teker teker biliyorum. Benim için temiz, kalbim hayran. Şurada bir duralım. Şuradaki manzaraya bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Çok güzel. Şimdi bir diyelim. Heh. Şimdi annemlerin babalarımın yanına gidelim. Biraz hızlı süreyim. Ay. Anne, baba, bu manzara hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir yer.
Anne, bu manzara hakkında ne düşünüyorsun?
Doğa harikası.
Bayağı güzel.
Çocuklar için birebir. Trafiğe kapalı alan.
Aha, babamın dediği gibi onu söylemeyi unuttum. Burada çocuklar çok iyi oynayabilir çünkü trafiğe kapalı alan. Dur, burada çok güneş var, ben bu tarafa döneyim. Bak bu videoyu izlemeyi unutmayın he. Bak bayağıdır video atmıyorum. Onu söyleyeyim. Ama şimdi bu aralar sık sık video gelecek. Okullar açılıyor. Motor diye çarpıyorduk. Ee, bu aralar bu aralar çok böyle okul yoğunluğu var. Herkes, yani ben erken kalkıyorum. Saat yedide sekizde falan kalkmam gerekiyor. O yüzden yani yani videolar az gelmeye başladı. Şurada şurada da tren yolu var. Şurada sürelim mi arkadaşlar? Hep trafik, yani motor yok orada. O bence orada sürelim. Gelin. Birazdan sağa döneceğiz.
Arkadaşlar yorumlara yazın nasıl nasıl bir bisiklet sür nasıl bir bisiklet sürüşüm var. Şurada güneşe bakın. Manzara harika değil mi? Dağları yakından göstermeye çalışacağım da. Bakalım. Yani biraz. Ama <clears throat> şimdi daha güzel şeyler göstereceğim. Şimdi tekrar annelerimizin yanına gidip bir soru soracağım. Ben buradaki gölde bir yüzdüm, biraz hızlı gideyim de. Üf, düşüyordum ya. Arkadaşlar yorumların altına yazın.
Ben en başından diyorum bir gün lafın istiyorum.
Manzara nasıldı? Burası nasıl bir yer? Gelmenizi tavsiye edeceğim bir yer mi? Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.